Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala hayri halqillahi ecmain. Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin. Bu videoda yine Yakup Deniz'e bir Muhammed deki ey kullarım der mi diye bir videosunda burada cevap veriyorum. Ama cevap vermeden önce bir videosunu bir anlatacağım. Ondan her şeyden de önce onun takipçilerine veya onu işte videolarını paylaşan, gönderen, baktıran, dinleyen insanlara söylüyorum. Bu adam gerçekten yalancıdır ha. Bakın size söylediği her şeyden hani kendisi diyor ya açın bakın. Gerçekten açın bakın. Bu gerçekten çok yalancıymış. Yani kendisine hakaret değil ki bu. Yani Yakup Deniz'e bu hakaret değil ki. Bu yani kendisinin yalancı olduğunu ve işini yani ateistliğini veya bilim adamıyım ben veya bilimi ben takip ediyorum, akılla ben şey ediyorum. Kesinlikle doğru değil. Kesinlikle. Çünkü hem yalancıdır hem de istediği gibi yerlerden alıyor. Ben ona kaç sefer söyledim. Sen gel bana tefsir-i mizandan şey et veya Şiaların hadislerinden böyle videolar yap. Uzun lafın kısası. Videonun başında unutmadan diyor işte İbrahim Atay'a işte ona da başka bir video yapacağım da zamanım olursa tabii ki. İşte diyor bizim meselemiz bu dine inananlar onu tehdit ediyormuşlar. İşte hakaret şey. Ya arkadaş vallahi sen yani ben de yani kusura bakma ilk başlarda hakaret etme ama hakaret edecek adam değilsin ki sen. Çünkü yok. Yani hakaret bir insana edersin ki o insan o hakareti anlarsa hatasını anlar. Veya bilirse, duyarsa hatasını anlar. Ama sen yani yok o hasiyet yok, o his yok, o kan yok, o kök yok sende. Öyle söyleyeyim. O kan yok sende. Neyse bu ilk baştan zaten yalanı şöyle anlatayım size.
Şimdi bu adam ne diyor biliyor musunuz? Bu diyor ki de ki, hani kul dediğimiz veya Arapçada. Şimdi burada bir parantez açalım. Bu adamın Arapçası yok ve Arapçayı bilmiyor. Bakın, Kavaidil Lugal Arabiye diye bir şey var. Arapça Türkçe gibi değil, İngilizce gibi değil, Almanca gibi değil, Farsça gibi değil. Bakın Arapça yani Nahu el-Lugal Arabiye derler. Kavaidil Lugal Arabiye derler. Bakın bizde yani Araplarda harfin üzerinde fetha olur, aşağıda kesre olur, sonra zamma olur. Bakın bunları Türkler için pek kolay bir şey değil. Bu Arapçayı bilen veya Arap ülkesinde yaşayan benim gibi veya yani kendisi Arap olan bunu ancak anlar. Nedir bu? Niçin böyledir? Bakın bizde kelimeler var. Yani Arapçada kelimeler var. Bu kelimeler Türkçe'ye çevirdin mi gerçekten anlamı kalmıyor. Veya mecburen 3, 2, 3, 5 kelimeye kadar getireceksin ancak Arapçada bir kelimenin karşılığını çıkaracaksın. Ve bakın bu Türkçe'de de aynı. Yani ben bazı şeyleri Türkçeden Arapçaya çevirdiğimde de aynıdır. Gerçekten hani araba yetiştirmek için tam anlamıyla iki Arapça kelime, bir kelime Türkçeyi iki veya üç kelime kullanıyorum ancak anlasın diye. Yani şu anlamda diye. Çünkü aynı kelimenin karşılığı yok. Yani bakın without gibi. Yani without gibi. İngilizcenin without gibisi. Yani bunu birkaç yerde kullanırsın, birkaç yerde şey edersin. Until şey veya Almanca'da bloß. Bazı şeyler var, hani bazı kelimeler var. Bunları şey edemezsin yani sorman gerekiyor. Nerede kullanırdı? Niçin kullanırdı? Hele hele Arapçada bu geçmiş bir fiil mi? Hazır bir fiil mi? Yoksa mustakbel bir fiil mi? Bunlar yani cümlede çünkü geçmiş var, hal hazır var ve mustakbel. Yani gelecek, future. Yani neyse. Bu adamın gerçekten Arapçadan anlamıyor. Bakın bugün de iki tane değişik mübarek Kur'an-ı Kerim getirdim. Şimdi başlayalım. Bu Kul şey suresinde de.
Zümer suresi 10 ve 53'ün bütün sorunu buradan ve Hud suresi 2-7, yani 2'den 7'ye. Şimdi şöyle bir şey var. Diyor de ki kul demektir. Arkadaş her yerde de ki geçmez ki. Belki sen, bizim Türkçe'de geçer veya senin o kısıtlı, o kıt beyninle, aklınla bunu böyle anlayabilirsin. Ama öyle değil. Arapçanın kelimesi değişik yerde gelebilir. Değişik şeye kullanılabilir. Yani sen kalkıp da onu gelip de Araplara veya özellikle Kur'an-ı Kerim'e gelip onu farz edemezsin. Yani hele hele bu videonda çok saçmalık şeyler. Ben bunlara bir not aldım da ben onlara hani cevap vermek için şimdi de ki kul diyor. Diyor bu bazen gereksiz yerde geldi. Bazen de gerek duymadılar ama yine onu koydular oraya. Ne biçim yani sen paşa sen neyi bitirmişsin bir anlayalım yani sen. Arapça lügatı üniversitesini mi okudun? Yani Arapçanın o kadar iyi misin? He? Yani fe'l mudare, yani harf cer nedir? Bunları biliyor mu? Fail nedir? Mef'ul bihi nedir? Fiil nedir? Zamir mustetir nedir? Zamir nedir? Bunları biliyor mu acaba? Böyle konuşuyorsun. Yok burada gerekti. Yok gerekmeyen yerlerde koymuşlar. Yok gerekli yerde koymamışlar. Sen bunları yani bir anlat. Yani nasıl bu orada hemen hemen yaklaşık 78 bin davara seni takip edenlere, davara affedersiniz yani sözüm şeyden hariç, iyi insanlardan hariç o koyunlara, o ineklere anlatıyorsun da gelip sen bunu yani bize yediremezsin. Onu bil yani. Yediremezsin. Şimdi ne diyor? Bazı yerlerde gerek yokmuş. Yapma ya. Yani senin Arapçan o kadar şey ki Kur'an-ı Kerim'in bile nerede gerektiğini bile şey edebiliyormuşsun. Nereden? Yani sen ilmül inşa mı biliyorsun? İlmül lugal arabiye mi var sende? İlm nahul lugal arabiye mi var sende? Bir anlat bize yani sen ne okumuşsun, ne bitirmişsin bu Arapçada ki bu kadar diyorsun bazı yerlerde gerekmiyormuş. Bir de diyor ne diyor? İbadi kul demek. Bakın. Şimdi videonun ilk başında ne diyor biliyor musunuz bu Yakup Deniz? Diyor ki ben diyorum ki Kur'an-ı Kerim'i ayet ayet tekrardan ele alınması gerekiyor. Doğru söylüyor. Ben bu lafına katılıyorum bu adamın. Neden? Çünkü çok videomda da söylemişim. Ya arkadaş vallahi size karşı bir şey yok. Bakın gerçekten bak ben Sünni kardeşlerime karşı bir şey yok. İnan.
Yani çok dostum da var. Hem de çok sevdiğim dostum da var. Ama bunların bu hadis kitapları, bunların bu ulemaları, bunların bu hulafaları dedikleri, bu müfessirleri, affedersiniz her şeyin içine lar. Gerçekten. Her şeyin içine işler. Yani işin açıkçası bu. Çünkü böyle hiçbir şeyden anlamayan, Arapçadan bilmeyen Yakup Deniz diye birisi veya o İbrahim Atay mı kim o hani kaçtı ya Türkiye'den. Onun gibi adamlar çıkıp işte sizin müfessirleriniz, sizin ulemanız, hani ulema dediğiniz sapıkların, bilgisizlerin yazdıkları, çizdikleri yalan ve yanlışlarıyla böyle bizim dinimize, Allah'ımıza, Kur'an'ımıza, peygamberimize hakaret ediyorlar. Ya bunu söylemişim ve tekrar söylüyorum ve eminim ki ileride de söyleyeceğim bunu daha. Neyse. Şimdi diyor ibadi demek kul ve kullar ve köleler. Çünkü abid, abidden alınmış. Bakın. Abid o dedi, orada videosunda abid diyor. Onu hani toplarsa nasıl dersin ki araba, arabalar. Abid desen abid denilir. O eskiden hani kölelik zamanında vardı ya. Abid, abid. Bunu araştırın. Bak. Abid, ibad. Abid ne demek biliyor musunuz? İbadet eden insan. Allah'a inanan insan. Tek olsa abid, toplansa mesela üçün üstü ta sonsuza kadar ibad denir. Bakın burada bile size yalan söylüyor ve yanlış anlatıyor size. Bu kulluktan diyor ya alınmış. Yalan. Gerçekten yalan. Arapçası olan veya Arap bilen, Arapçayı bilen birisi veya Arap birisine bir sorun. İbadi kul demek mi, yani kul demek mi, köle demek mi, yoksa abid, abid kul demek mi, köle demek mi? Yani orada bile yalan söylüyor. Neyse Zümer suresi 10'da diyor. Gösterdiğim gibi bugün size iki tane değişik şey getirdim. Zümer suresi 10. O zaten karın ağrısı nerede?
Ben çok iyi biliyorum. 10. ayette diyor ve burasında bitiriyor yani. Devamını okumuyor. Bak. Kul ya ibadi. Bak. Kul ya ibadi demek. Burada diyor ki Muhammed diyor. Burada Muhammed demiyor. Burada Peygamber sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem, bakın Kur'an-ı Kerim'de ne var? Emirler var. Bildiriler var. Örnekler var. Anlatmalar var. Kur'an-ı Kerim'de her şey var. Yani Kur'an-ı Kerim'de insanın iyiliği için veya geçmişten veya geleceğe her şey var. Burada da kul ya ibadiyellezine amenu ittaku rabbakum. Bak bu ne diyor? Kul ya ibadillezine amenu taku. Zaten Arapçası kendisi de diyor doğru okumasam şey. Burada diyor ki Muhammed, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem diyor ey kullarım de ki ey kullarım. Burada Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem değil. Senin o kıt zekanla, senin o kıt beyninle gelip burada bize bunu yediremezsin. He, o davarlara yedirebilirsin ki sana inanıyorlar, seni takip ediyorlar. Onlar inanabilirler. Ama gelip böyle Arap, yani Arapçayı bilen veya Kur'an, elhamdülillah Kur'an-ı Kerim'i okuyan birisine bunu yediremezsin. Kul ya ibadiyellezine amenu tekû rabbakum. Bakın burada Allah subhanahu teala açık diyor ki de o, yani ibadi demek iman eden veya bana ibadet eden kullarıma Allah'ınızdan korkun diyor. Yani gerisini okumama gerek yok. Çünkü o kul ya ibadi, yani diyor Muhammed diyor sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem. Bakın burada da sizinle dalga geçiyor. Ve yalan söylüyor. Ve orada açmış işte Abdullah Parlayan, işte Ahmet bilmem Varan, bilmem kim ve en çok okuduğu da birisinin vardı ya. İsmini unuttum. Hani bu tefsir şeylerinden. Şimdi kardeşlerim, Size karşı bir şey değil ama sizin bu müfessirler var ya, bu işte sahih kitapları şeyler var ya, işte böyle sorunlara yol açıyor. Yakup Deniz bu videonun başında zikrettim, bu videoda diyor ki Kur'an-ı Kerim'in her ayetini yeniden ele almak lazım. Gerçekten öyle ki anlayasınız. Bakın ne zaman Ehli Beyt'in yolundan çıktınız mı, saptınız mı, o zaman bir tek zalalette, bir tek karanlıkta, bir tek pisliğin içinde dolaşabilirsiniz. Onun dışında hiçbir şey yok. Onun dışında gerçekten. Çünkü Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem ve Ehli Beyti şey olan ya arkadaş tam yerinden alıyorsun. Hani tam yerinden alırsın? Hani gidip sağdan soldan şey edersin. Yani ben bunu burada şunu söylemek istiyorum. Sizin bu müfessirler, tefsir eden Kur'an-ı Kerimler işte böyle hatalar yapıyorlar. İşte böyle kansızlar da geliyorlar, şey ediyorlar. Burada diyorlar bakın Muhammed ne diyor? Bakın Kur'an nasıl hata yapıyor? Veya işte Allah'tan değil Muhammed'dendir. Her neyse fazla uzatmadan geçelim 53'e. 53'te de diyor ki Kul ya ibadiyellezine esrafu ala anfusihim. Bakın burada da aynı şeyi tekrarlıyor. Diyor, unutmuş. İşte Yücel bilmem kimin tefsirine göre ona inanıyor. Kur'an-ı Kerim'de yazılan kelimeye, cümleye inanmıyor. Zaten o hiçbir şeye inanmıyor da ama kendice ve o kendi davarlarını, kendi koyunlarını, ineklerini devamlı kandırmak için diyor işte bak burada da şey etmiş, unutmuş, eklemiş, bilmem ne yapmış. Bak Allah Subhanahu Teala burada aynı şeyi kullanarak Kul ya ibadiyellezine asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmetillah innallaha yaghfiru zunube cemi'an innehu huvel gafurur rahim. Burada da Allah Subhanahu Teala aynı şekilde kulların, yani Muhammed değil, Allah Subhanahu Teala kendisidir. Yani bir türlü diyor işte hata, işte bu şeyden gelmiş ama Arapçadan hiçbir bilgisi yok. Yani nasıl diyeyim? Hiç gerçekten A'sını B'sini bilmez ama oturur okur ve koyunlarına der bu böyledir. Bakın bu ikinci bir Kur'an-ı Kerim mübarek.
Şimdi burada da Hud suresine bakacağız. Hud sure 2 7'ye kadar diyor, orada Muhammed konuşuyor, sonra unutuyor, devam lafı Allah Subhanahu Teala'ya bırakıyor. Evet. De ki unutulmuş burada diyor. Çünkü ben dedim ya, not aldım. Şimdi Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim okuyalım bakalım. İlk baştan okuyorum. Elif, Lam, Ra. Kitabın uhkimet ayatuhu thumma fussilet min ledun hakimun habir. Alla ta'budu illa Allah inni lekum minhu nezirun ve beşir. Bakın burada kul diyor, burada unutulmuş yani. Niçin unutulmuş? Yani o kadar sen çok mu Arapçan iyi? Yani bunu bu kulü ayıptır söylemesi vallahi, Kur'an-ı Kerim var önümde de. Ulan bunu sokacağım sokacağına da her neyse. Diyor Allah ta'budu illallah innini lekum minhu nezirun ve beşir. Yani burada Allah Subhanahu Teala'nın, yani burada kul nereye koyacaktın sen ve senin aklınca yani. Ben anlamadım, böyle bakıyorum. Kul burada nereye şey edeceğini şey olmuyor yani, düşünemiyorum. Nereye koysun? Bu veya olmasını istiyor. Ben sizi uyarmak için gönderilen bir peygamberim. Evet, Allah'a ibadet edin. Yani bir tek Allah'a ibadet edin ve ben size şeyim. Sizi yani tembih edip ve tebşir ediyorum sizi. Ne var bunda yani? Kul nereye şey etsin? O kadar bilgin mi var yani senin Arapçada? Burada unutulmuş diyor. He, 7'ye kadar diyor. Vallahi bakın okuyayım 7'ye kadar, 7. ayetine kadar. Yani bu niçin öyle dedi? Ben de sizin önünüzde okuyacağım. Bakın Kur'an-ı Kerim burada. Kurban olduğum. وَاَنْ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا اِلَيْهِ يُمَتِّعْكُمْ مَتَاعًا حَسَنًا اِلَى أَجَلٍ مُسَمَّى وَيُؤْتِ كُلُّ ذِي فَضْلٍ فَضْلَهُ وَاِنْ تَوَلَّوْا فَاِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ كَبِيرٍ اِلَى اللّٰهِ مَرْجِعُكُمْ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ أَلَا إِنَّهُمْ يَثْنُونَ صُدُورَهُمْ لِيَسْتَخْفُوا مِنْهُ أَلَا حِينَ يَسْتَغِيثُونَ ثِيَابَهُمْ يَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ Ve ma yu'linun. İnnehu alimun bizâtis sudur ve ma min dabbetin fil ardı illa alallahi rizqaha ve ya'lemu mustaqarraha ve mustevda'aha kullun fi kitabin mubin ve huvellezî halakas semâvâti vel ardı fi sitteti eyyâmin ve kâne arşuhu alel mâ liyebluvekum eyyukum ahsenu amelen ve lein قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. Vallahi burada yani o deki bir yer uygun yok. Eğer ben Arapçayı okumuşsam, eğer ben Arapçayı biliyorsam, yani bir kere hiç haddim yok. Bu bir. İkincisi buranın neresine koysun kulu? İstersen gel ben... Tövbe haşa estağfurullah. Nasıl diyeyim bilmiyorum ama nereye yani? Nerede unutulmuş bu? Ben anlamıyorum bunu. Neresinde unutulmuş? Ya anlat. Söyle bunun hangi ayetinde unutulmuş? Ve diyor ondan sonra Allah'a bırakıyor lafı. Muhammed unutmuş kendisini, ondan sonra Allah'tan olduğunu sonra şey etmiş. Sen ne konuşuyorsun ya? Sen bu şeyleri, videoları çekmeden önce bir şey içiyor mu? Ağır bir şey kullanıyor mu? Yani her neyse bunun videoları gerçekten bu aynı videoda şey var. Nisa suresi 34 ve Ali İmran 15, onlara başka bir video yapacağım. Çünkü bu video zaten uzun bir vakit aldı. Bir de bu videoda diyor ki kadına şiddet İslam'la birlikte bize geldi. Hani Türklere şey etti. Kardeş, kardeş diyorum her neyse işte. Bak Yakup Deniz sen hani kendi videonun başında diyorsun utanmıyorlar, yalan söylemişler, yalan söylüyorlar ve senin gibi yaşlanmışlar. Hala yalan söylüyor. Sen de bari utan yalan söyleme ya. Bize bak İslam'la bir tek iyilik geldi. İslam'la bize bir tek ışıklık geldi. He sen buna inanmazsın, o başka bir dava. Ama sen diyorsun ya bize kadına şiddet şeyle geldi. Sen Nietzsche'yi biliyor musun? Hani Almanca biliyorsun ya sen. Almanca okuyorsun ya. Ben bildiğim kadar bazı videolarında gördüm. Sen Nietzsche'yi bir oku. Ondan sonra gel bana de Müslümanlıkla bir geldi. He. Sen git Roma'nın tarihini oku. He? Sen git bir onların bir tarihini oku. Ondan sonra gel de İslam'la birlikte geldi Türklere.
Ya işte bir de ne diyor? Ayşe'yi çocukken Muhammed'e verdiler. Ne alakası var? Ben bunun hakkında video yapmışım ve bir daha video yapacağım. Ve elhamdülillah şimdi çok şeyler görüyorum YouTube'da. Kendileri itiraf ediyorlar. Sünni kardeşlerimiz, Sünni YouTube'lar, Sünni işte mezhebinde olan din adamları sözde işte diyorlar yok Buhari'deki hadis doğru değil ve kendileri diyorlar sefihten ve kendisini bilmezden ve çocuktan naklediyor Buhari. O diyor bir tek nakletti. <laughs> Bakın kendileri inşallah bakın bu hepsi çıkacak. Çünkü Allah Subhanahu Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor. Diyor hak gelecek, görünecek. Batıl de eğilecek, çözülecek, bitip gidecek, gömülecek. Bu yavaş yavaş gelecek hepsi. Ben buna inanıyorum. Çünkü gerçek yol Ehl-i Beyt'in yolu olduğu için yani ben elhamdülillah yani bin kere şükür Allah rahmet eylesin babamı. Allah rahmet eylesin babamı. Yani bunu bize böyle içimize, Allah rahmet eylesin annemi, içimize bunu böyle şey ettiler. Bu Ehl-i Beyt sevdasını. Her neyse. Ehl-i Beyt'in yolundan işte ayrılan böyle olur. Şimdi birkaç video gördüm sonralar. İşte Ayşe'nin ömrü veya yaşı 15 ile 19, 16, 19 arası diyorlar. Peki hadiste 6 yaşında diyor, 9 yaşında diyor evlendi, 6 yaşında şey ettiler. Bak burada da Yakup Deniz o videosunda diyor. Çocukken diyor sallangaçtan alıp getirdiler verdiler şeye Muhammed'in yatağına attılar. Terbiyesizce. Ya. Bir de diyor ki Ömer de zorla Ali'nin kız çocuğunu aldı. Vallahi inanılmaz ya. Ya şimdi git başka bir insandan anlat. Hani zorla geldi bir şey aldı. İnanırım sana. Ama gelip Ali bin Ebi Talib selamullahi aleyh. Lan sen Ali bin Ebi Talib'in ne olduğunu biliyor musun ya? Sen Ali bin Ebi Talib'in gölgesinden korktuklarını biliyor musun ya? La Ömer kim ki gelip Ali cesaret edip Ali bin Ebi Talib'den zorla alır? Kim ki Ömer? Ömer'in kilosu kaç para? La bu Ali bin Ebi Talib ya. <laughs> Yani bak Arapların bir sözü var. Bunu unutma. Arapların bir sözü var. Derler ki savaşta kaçmak ardır. Bir tek Ali bin Ebi Talib'in kılıcından kaçmak ar değil. <laughs> Yani Ömer gelmiş zorla Ali'nin kızını, çocuk kızını almış. Lan sen işte bakın burada da yine dönüyoruz, geliyoruz sahih kitaplarına. Sahih sitte kitapları var ya. Sizin ulemalarınız var ya Sünni kardeşlerim. Size değil lafım. Sizin bu ulemalarınız var ya, bu müfessirin, bu sahih sitte var ya. Bakın işte orada bunlar yazıyor. Ama biz yani özellikle bu konuda ben başka bir video da yapmışım. Daha önce yani yaptım. Anlatıyorum orada gerçeğin ne olduğunu, öyle bir şey olmadığını. Bir de bu Yakup Deniz utanmadan Ömer geliyor zorla Ali'nin küçük kız çocuğunu alıyor. Lan onun kilosu kaç ki İmam Ali'nin yanında selam olsun. Lan Fatıma Zahra selamullahi aleyha hani bir acıdığını hissettiğinde İmam Ali selam olsun yerinden kalkıp gidip bir elle Ömer'i tutup böyle çevirip altına alıyor bir elle. Sen burada dediğin Ali bin Ebi Talip'ten bahsediyorum. Yani sen ilk önce bir haddini bil be. Her neyse ya kusura bakmayın. Yani ben öyle şeyleri hem Allah Subhanahu Teala'ya buhtan, hem dinimize, hem peygamberimize, hem de imamımıza çok oluyorsun sen ya, çok. Ama bunu lütfen ne bir tehdit al ve ne sana kendine hakaret al ve ne seni takip edenlere. Bu hakaret değil, bu doğrudur. Eğer sen yalan söylüyorsan ve onlar sana inanıyorsa bu demek ki ben gerçeği ve doğruyu söylüyorum ve hakaret etmiyorum. Ama insan bazen sinirlenince dilinden yani dikkat edemiyor bazen. Her neyse bugünlük bu kadar. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.